Çiko kardeşi gezdiriyoruz işe gitmeden önce. Sonra işe gideceğim.
Güne kuru betondan başladık arkadaşlar. Herkese yeni videodan merhabalar. Böyle inşaata geldim. Bu taşların dibi yapılıyor. Kuru betonla. Bakalım bugün nasıl geçecek. Evet, iki buçuk metreküp buraya indirdim. Şimdi şuraya arkaya geçeceğim. Orada kamyonu yıkacağım. İki buçuk metreküp. Böylece ilk inşaatımız bitti arkadaş. Evet, ikinci inşaat arkadaşlar. Geçen hafta buraları yerleri yapmıştık boruyla. Burası kurumuş. Şimdi buraya geldim. Buradaki iki yeri dolduracağız. Bu iki yeri dolduruyoruz arkadaşlar. İkinci inşaat. Buraları biz yaptık geçen hafta.
Şöyle milimetrik geldik. Bugünkü ikinci inşaatımız bu şekilde. Üçüncü inşaat. Böyle bir inşaat. Buralar yerlerde yapılacak sonra. Bu evleri hepsini biz yaptık. Yeni yerleşim yeri burası. Kamyon da böyle. Biraz tekerlekler falan kirli. Şöyle vinçle indiriyoruz arkadaşlar. Yarım kamyon bitti. Yarım kamyon var. Dediğim gibi buraların hepsini biz yaptık. Yeni yerleşim yerleri. Villalar yani bunlar. Hepsi villa. Bu şeyin içini dolduruyoruz arkadaşlar. Almancası Kübül bunun. Türkçesini bilmiyorum. Bunun içini dolduruyoruz. yedi buçuk litre. yedi bin yedi yüz elli litre alıyor. Arabada yedi buçuk metreküp var. on kere dolduracağım bunu. beş altı kere doldurdum. Bitince gideceğiz. Dördüncü tur yükleniyor. Bakalım neresi gelecek. Ben de suyu dolduruyorum şimdi. Tankımıza doldu. Su dolunca böyle alttan akıyor. O zaman anlıyoruz suyun dolduğunu. Şurada da işaret var gerçi de. Şu an su doldu. Tamam.
Dördüncü inşaat. Gene arabanın içinde oturuyorum. Arkaya, arkada hallediyorlar işlerini. Kazık çakıyoruz. Bu kazıklara bu duvarın dibi komple dolacak. Binalar devrilmesin diye kazık çakıyor. Aynadan çekiyorum size şöyle.